Sus. Bana tabii ki diss yapabilirsin. Görüşlerini de yazabilirsin. Görüşlerini söyleyebilirsin. Hakkındır. Yorumlarını dinlerim. Kendimi geliştirmek adına yorumlarını dinlemekten keyif alırım. İlk önce kibarca konuştuk. Ahmet Çakar tarzı gireceğim şimdi. Aynen öyle. Amına koyduğumun platformunda. Benim adımı ağzına almayın ha. Benim bu amına koyduğumun platformunda mümkünse benim adım geçmesin. Benim şarkılarım geçmesin.
Amına koyduğumun aboneleri.
Bu platformu kullanan bir kişinin dahi beyninin olduğunu düşünmüyorum. Bu platformu kullanan bir kişi, bak buraya hatta Tolunay Ören, Tolunay, Tolunay Ören burun, Tolunay Çamur tarzı etiketler girmiş. Diss atıyorsan delikanlı gibi kapalı bir şekilde gir. Tolunay Ören burun ne amına koyayım.
Amına koyduğumun aboneleri.
Öncelikle bundan bahsedeyim. İki, adımı TikTok'ta ağzınıza almayın. Amınızı yurdunuzu sikerim. YouTube'da yap disine de Tolunay Ören küfürle müfürle çalışıyor, öyle böyle yapıyor. Ben okeyim. Link mink atmam abi, siktirin gidin amına koyayım sonra.
A M B U R.
Ya bunu da atma be kardeşim amına koyayım ya.